Anladılar mı?
Anlamadılar, rahat ol diyorum sana ya. O hizmetçi kadın için de endişelenmene gerek yok. Sorgu falan olmayacak.
Nasıl yani?
Şebeke zaten intihar süsü vermiş. Biz de devam ettirdik. Ortada başka bir kanıt yok. Bana güven. Bir şey olmayacak. Tamam, sakin ol.
Bu Şahin bir şeyler karıştırıyor olmasın? Öyle intihar deyip kapatmasın dosyayı.
Ya Yener adam ne yapsa sana yaranamıyor. Ya az önce gösterdiği deliller ışığında sen intihar demedin mi?
Delillere bakarsan öyle de
Nasıl yani sen de mi şebekeden şüpheleniyorsun?
şüphelenecek bir durum var.
E, verelim o zaman dosyayı organizeye, organize baksın.
Dur şimdi karıştırma organizeyi falan bir daha. Ama sen bu Şahin üzerinden gözünü ayırma. Bir işler çevirirse haberim olsun mutlaka.
Yok canım. Gözüm üstünde zaten, sen merak etme.
Biz neden bu ya, yarım saat gösteren yolu kırk beş dakikada geldik ya?
Senin çenen yüzünden.
Biz bu Doruk'u ne yapacağız ya? Çocuk gibi adam ya. Herkes dinlensin işe gelmesin diyor. Çıkmış gelmiş. Dayanamamışmış paşam. Bip sesinden sonra mesaj mı bırakayım Nermin? Sana diyorum Doruk diyorum.
Bana ne Doruk'tan? Bakıcısı mıyım ben onun ya?
Abi ne dedim ya? Konuşuyoruz işte laf olsun diye.
İyi bana anlatma, beni ilgilendirmiyor.
Allah Allah. Trip kadın ya. Niye sinirlendin ki sen şimdi?
Sinirlenmedim, niye sinirleneyim? Doruk bu biliyorsun, sen de çocuk gibi işte, ne anlamıyor laftan.
Ne diyeceğim ya ben sana? Ee, bu Doruk Karabatak'ı tartakladı diye sen delirmiştin ya. Ne yaptınız o meseleyi? Küs müsünüz hala?
Konuşmadık işte. Vurulunca mevzu kaynadı arada. Hadi yürü.
Tamam. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz komiserim.
Kim bulmuş?
Şuradaki adam.
Eyvallah.
Siz mi buldunuz?
Evet, ben buldum.
Ne zaman buldunuz?
Dört saat önce mantar topluyordum. Arabayı gördüm.
Şüpheli bir şey gördünüz mü etrafta, herhangi bir şey?
Kimseyi görmedim. Baktım arabanın kapıları açık. Etrafıma da baktım. Kimseyi göremeyince ne olur ne olmaz diye hemen polisi aradım.
Nermin.
Nermin! Şuna baksana ya. İşkence görmüş belli ki, yüzü tanınmayacak halde. Öf.
İyi misin sen?
Su var mı?
Bir su alalım.
İç bakayım şu suyunu. Suyunu iç.
Aramayacağım. Israr etme. Çocuğu artık nasıl korkuttuysan görüşmüyor benimle.
Hak etti, hak etti. Gitsin kendi yaşındakilerin peşinden koşsun. Benim sinirimi bozmasın.
Sıla, eğer arkadaşını çağırırsan bizim işimize çok yarayacak. Ayrıca sana garanti veriyorum, Şahin Bey de sakin kalacak.
Ha bak, bana kefil oldu görüyor musun? Bak doktorum da izin verdi.
Yalnız Şahin Bey, ben doktor değilim. Tamam o zaman şöyle yapalım, ben arayacağım. Ya en azından deneyeyim. Gelirse gelir.
Lay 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 lay. Lay li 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 lay. Lay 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 lay. Lay li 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 lay.
Onları niye öyle dizdi anladınız mı siz Perihan?
Ay kafasında ne var hiç bilmiyorum. Artık bunları da bir düşünmek istemiyorum yani. Nazlıcığım, sen o matları niye böyle toplayıp toplayıp bahçenin ortasına serdin?
Aa şey mi yapacağız? Böyle dip dibe yoga yapacağız. İşte yan yana birbirimize enerjimizi aktarıyoruz gibi bir şeyler mi olacak acaba?
Enerji. O kadar doğru bir yere parmak bastın ki Betül'cüm. Ama biz bugün yoga yapmayacağız. Bugün enerjimizi çok daha farklı şekillerde dışa vuracağız. Ay, o yüzden bu matlara ihtiyacım yok benim ya.
Ay Nazlı, yine şifreli şifreli konuşuyorsun ya. Hayır yani enerjimizi dışarı vurmak derken neyi kastediyorsun? Bahçenin ortasında elektrik üretmeyeceksin herhalde değil mi?
Ha ha ha, o kadar da komik değil Perişkom.
Nazlı abla.
Ay geldi. Battalcığım hoş geldin. Ay yorulmuşsun ya.
Geç kaldım değil mi abla? Kusura bakma, trafik vardı.
Hoş geldiniz.
Gel gel. Perişkom'la tanış.
Merhabalar.
Memnun oldum hanımefendi.
Beyefendinin adı neydi?
Battal.
Maşallah Battal Boy. Ee, Battal Bey.
Ablam otobüsten yanlış inmişim. Aceleyle geleyim diye koşturdum biraz. Terledim iyice.
Su getireyim mi size?
Zahmet olmazsa lütfen.
O kadar mutluyum ki. Şu Battalişkom'a bak. Şöyle kaslar olacak bende de işte. Battalişkom sayesinde. Ben şimdi ne yapayım biliyor musun? Gideyim şöyle güzelce eşofmanlarımı giyeyim geleyim. Siz de o zamana kadar Perişkom'la konuşun, tamam mı? Ha? Ay çok heyecanlıyım.
Buyurun.
Betül.
Hah, Batuhan.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Niye çağırdın kızım beni buraya ya?
Hadi korkacak bir şey yok, gel.
Şahin abim burada yok değil mi? Eminsin?
Yok, eminim. Hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba. E anlat.
Tamam, sakin ol.
Tamam tamam sakin ol. Bir şey yok, konuşacağız seninle.
Sakin ol, korkmana gerek yok. Sadece soru soracağız.
Bir bak bakayım şu dövmeye.
Bu çok iyi bir ressamın eseri. Bunu çizebilecek belli bir dövmeci olduğunu düşünüyoruz.
Bayağı bir iyi bir işçilik bu yalnız.
Tamam boş yapma. Kim yapmıştır bu dövmeyi onu söyle.
Dilek diye bir arkadaşım var. O genelde bu tarz dövmeleri çok sever. O yapmıştır.
Tamam iyi. Ver Dilek'in adresini numarasını bana.
Gitmenize gerek yok. Zaten Kadıköy'de stüdyosu var arkadaşımın. Siz bana resmi gönderin, ben direkt kim olduğunu hemen öğreneyim.
Seni çakal seni. Gözüme girmeye çalışıyorsun değil mi? E tamam gönderiyorum.
Ha.
Numaram bende kayıtlı.
Ha. Tamam.
Gönderdim.
Hah, geldi. İşte bu.
Dövme yapılan kız bu mu?
Aha.
İyi tamam hadi uza. Uza.
İyi, tamam.
Görüşürüz. Sağ ol.
Efendim başkomiserim.
Alo Umut, bir numara gönderdim sana, bir araştırsana şunu.
Komiserim yalnız emniyette değilim ben. E, olay yerindeydik, şimdi dönüyoruz.
Ha öyle mi? Ne yaptınız, ne olmuş?
E, genç bir kız başkomiserim.
Kimmiş? Kimliği belli mi?
Üstünden kimliği çıkmadı komiserim. Cesedi adli tıpa gönderdik.
İyi tamam, tamam.
Başkomiserim numarayı bana gönderirseniz ben emniyete döndüğümde hemen bakayım. E, takibi alacak mıydık bu numarayı?
Ha yok yok gerek yok. Tamam ben Doruk'u ararım şimdi. Sen işine bak hadi kolay gelsin.
Tamam. Ya olay yerinde olmayı da özlemişim ha. Doruk'la konuşsak acaba yer mi değiştirsem ya? Ne dersin Nermin?
Ne bileyim ben. Kendi aranızda karar verin işte.
Kendi aramızda karar veririz zaten. Sana fikrini soruyorum. Bir şey de bil ya.
Hadi bin.
Tamam bekle. Hemen binersem yine midem bulanır.
Buyurun başkomiserim.
Ha Doruk, bir numara gönderiyorum sana, bir araştırsana şunu.
Hemen bakıyorum başkomiserim. Bu numara hangi olayla alakalı? İntihar olayı mı?
Tamam sen karışma. Sen dediğimi yap.
Emredersiniz başkomiserim.
Hadi tamam, bana da müsaade. Gideyim artık.
Nereye gidiyorsun ya? Lahmacun yerdik, acılı.
Vallahi çok güzel fikir de işlerim var, gitmem lazım ama siz yiyin. Görüşürüz.
Bak benim bu çocuğu hiç gözüm tutmuyor ha. Sana söyleyeyim. Bir de dövme falan yaptırmaya kalkma. Bu yaşta yaptırıyorlar. Sonra ileride herkes değiştirmeye çalışıyor.
Ne alaka ya?
Sıla, çok sağ ol.
Hadi görüşürüz.
Sıla seni çok seviyor. Sen de onu seviyorsun belki ama biraz daha özgür mü bıraksan, bu kadar müdahale etmesen mi hayatına? Çünkü onun yaşındaki genç kızlar bunu baskı olarak algılayabilir.
Pedagojiyi bırak pedagojiyi. Biz iyiyiz böyle. İyi anlaşıyoruz biz Sıla'yla, o beni anlıyor.
Tamam, bu da bir bakış açısı sonuçta.
Benim açıyla falan işim yok. Geometrik yaşamıyorum. Düz yaşıyorum ben. Hadi gidelim.
Ah, bana gidelim. Ben üstümü değiştireyim, sonra da sana bir şey göstereceğim.
Bak yine gizemli haller. Hadi Doruk.
Hat sahibinin adı Melek Özgönül başkomiserim. Şimdi adresini de hemen yolluyorum.
Ya mesaj at mesaj.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.